Arkadaşlar yol boyundayız. Yine Vezirköprü'ye yakın durağın yolunda görmüş olduğunuz gibi köpekler var. Ama burada güzel bir de tablo var. Evet küçük hanımlar merhaba. Ne yapıyorsunuz? Söyleyin bakayım.
Balık satıyoruz.
Balık satıyorsunuz. Bu balıkları kim yakalıyor?
Dedem gel, ebem gel, babam gel, barajdan yakalıyorlar.
Dedengil. Anladım. Ben sizden söz dönüşte alacağım. Şimdi ben başka bir yere gidiyorum. Evime gitmiyorum. Balıklar kokar. Ama söz bir dahaki dönüşümde sizden alacağım. Kaç liraya satıyorsunuz bunları bakayım?
Abi ta tanesi iki.
iki T L. Ne diyorsun? iki liraya mı satıyorsun bu kocaman balığı?
Ee, abi buranın hepsini dersen bura yirmi.
Ha yirmi. Yok, bir balık iki T L mi?
Hı hı.
iki lira mı yirmi lira mı?
İki.
Şu elindeki bir daha şu elindeki parayı göster. Bir tanesi o kadar.
Ee, Hı hı.
iki T L.
Bak abi.
Ne diyorsun?
Bak şimdi buranın hepsi on.
on.
Bir tane balık iki T L.
Ay canım benim ya. Sen, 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 sen ne yapıyorsun kız? Senin bunda adı, adı ne?
Aksan.
Aksa.
Aksan aksan.
He, ne oldu?
Evet.
O senin evin mi orası?
Acı.
Ne diyor?
<laughs> Bizim evimiz falan diyor. Annem var diyor.
Ha bizim evimiz. Ha annesi diyor. Anladım. Sen, senin ismin ne kuzum? Yağmur. Okula gidiyor musun Yağmur? Bu pandemiden dolayı gitmiyorsunuz ama değil mi? He, söyle bakayım. Yerim seni kız, o sümüğüne kurban olsunlar seni. Sümüğüne kurban olsunlar. Evet sen şimdi bunları dedengil tutuyor ha kızım?
Evet abi. Dörde.
Dörde gidiyorsun. Büyüyünce böyle yapmak istediğin meslek ne? Hayalindeki.
Öğretmen olmak.
Öğretmen olmak. Bunun için de çok çalış. Emin ol sen çok güzel böyle çok hanım hanımcık bir öğretmen olacaksın. Buna inanıyorum yani. Tamam mı? Sen demek bu balığı iki liraya satıyorsun. Bu yoldan, bu köyün adı ne kızı kuzum?
Ama biz buraya oba diyoruz.
Obo. Oba mı Obo mu? Obo mu?
Oba.
Oba. Oba köyü mü burası şimdi?
Evet.
Oba köyünden geçerken ismini söyle bakayım.
Rabia.
Rabia. Senin evde burası mı hemen yolun kıyısı? Her zaman balık oluyor mu Rabia?
Evet abi, hemen her zaman oluyor. Abiler de köylüler hep satıyorlar.
Hepsi satıyorlar.
Evet abi.
Bunu şimdi sen bunları satacaksın. Sonra parasını ne yapacaksın?
Aa, abi annem istiyor. Bize böyle her cumartesiyle böyle alışveriş gibi bir araba geliyor. Onlardan annem böyle ev, evin ihtiya- ihtiyaçları için böyle tabak falan alıyor.
Tabak falan alıyor. Size ne? Oyuncak falan da alıyor mu size?
Evet abi.
Ay canım benim ya. Bir tanesiniz. Vallahi iki lira da ucuz. Vallahi ben şöyle söyleyeyim. Bu obada e, isim neydi?
Rabia.
Ha obada Rabia böyle Rabia, Aksa. Senin neydi ismin? Ne?
Yağmur.
Yağmur. Bak Aksa, sen Yağmur ne olmak istiyorsun büyüyünce? Hayalin ne?
Şarkıcı. Var ya, söylemek ister misin bize bir şarkı? Söylemek iste. Küçük bir şey söyle. Hadi söyle, beğendiğin bir şey.
Okuldan söylesene. İzmir, İzmir'in dağlarındakini söyle.
Bir tane söyle.
İzmir.
Evet bak, bunu söylemelisin. Çok güzel de bir şarkı olur.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Çiçekler açar. Bir dağlarında çiçekler açar.
Açar. Altın güneş orada zırmalar saçar. Altın güneş orada zırmalar saçar. Yaşa Mustafa Kemal başaracak.
Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Adın yazılacak mücevher paşa.
Çok teşekkür ederim. Bir tanesin kızım benim. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliği, torunları böyle olur işte. Bak, Oba köyü demeyin, köy demeyin arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına sahip çıkan işte böyle köylü milletin efendisidir. Onlar da burada. Tabi Rabia da hemen, bak hemen balığı tuttu. Hadi bakalım Rabia, duracak mı bakalım kimse? Ama söz, ben senden çok balık alacağım. Buradan söylüyorum. Tüm arkadaşlara da söyleyeceğim. Haftaya buradan geçeceğim ben. Tamam mı? Haftaya geçerken Havza'dan, benim bulunmuş olduğum yerden balık almak isteyen herkes bana siparişini versin. Ben geleceğim. Rabia'dan tüm balıkları alacağım Rabia. Söz veriyorum sana.
Tamam.
Tamam mı? O zaman da kayda alacağım seni. Söylemek istediğin bir şey var mı buradan?
Hayır abi.
Tamam. Yani hiçbir hayalinde böyle söylemek istediğin en ufak bir şey. Ne bir şey söylemek istesen söyle bakalım hadi.
Abi, abi. Abi bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Canımsın sen benim. Tamam kuzular, sizi çok öpüyorum. Kolay gelsin. Haftaya senden çok balık almaya geleceğim. Tamam mı? Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Annene babana da selam söyle. Sizin gibi on numara bir gençlik yetiştiriyor.
Babam zaten baraja gitti.
Baraja mı gitti?
Evet.
İyi tamam. Bak. İşte arkadaşlar görün. Görün arkadaşlar. Herkese saygı ve sevgiler. Rabia haftaya balık almaya geleceğim kızım. Hadi Allah'a emanet ol. Arkadaşlar bu da Oba köyünde Aksa'nın işte bebek arabası. Bakın ben şurayı da göstereceğim size. Ya bunları görmemiz lazım dostlar. Sesim rüzgardan dolayı cızırtılı gelebilir ama bunları görmemiz lazım. Hiç kusura bakmayın, biz burada ajitasyon yapmıyoruz. Burada sadece değerlerimize sahip çıkmamız gerektiğini sizlere iletmeye çalışıyorum. Alın işte Aksa'nın bebeği. Kurmuşlar düzenlerini. Bu insanlar da mutlu. Bulunmuş olduğunuz ortamdan ve düzenden, hayattan şükretmeyi bilin. Çünkü gerçekten sizin imkanlarınıza sahip olmayan ama gerçekten bu hayatta ciddi şükreden insanlar var. Bu unutulmamalı.